Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizleri sorarsanız iyiyiz ya, iç güveysinden hallice. Biraz boğazım gıdıklanıyor. Biraz burnum çipilleniyor. Korona mı oldum ne bilmiyorum yani. Bakalım takip edeceğiz. İnşallah değilimdir. Evet arkadaşlar. YouTube mu televizyon mu? Siz en çok ne izliyorsunuz? YouTube'dan bu soruyu sormak da biraz saçma oldu belki ama olsun abi, sordum ben. YouTube mu televizyon mu? Artık bu devirde en çok ne izleniyor sizce? Bizim çocukluğumuzda televizyon çok izliyorduk biz. Çizgi filmler, mizgi filmler yoktu, internet öyle her evde. Nereye? Mümkün mü? Ama şimdi internet her evde var. Bakıyorum da. Dolayısıyla YouTube mu televizyon mu diye soruyorum. Evet, ben arkadaşlar akşamdan akşama sadece bir haber izlemek için yarım saat kadar, bülten izlemek için yarım saat kadar televizyona takılıyorum. Onun dışında genellikle YouTube'dayım. Niye YouTube'dayım? Çünkü televizyonda bana dikte edilenleri izliyorum. Ama YouTube'da kendi istediklerimi izliyorum. İçerik anlamında seçiyorum. Ne izlemek istiyorsam arama bölümüne onu yazıyorum. Ondan sonra onu izliyorum. Ama televizyonda öyle bir şansın yok. Televizyonda belli kanallar var. Bu belli kanalları, yani çok sayıda kanal var da işte bunları 2, bilemedin 3 kümeye ayırabiliriz. Öyle çok fazla bir seçenek yok. Bunlardan bazıları haber kanalları, bazıları yurt içi ulusal kanallar diye geçiyor. Ertel'den çalanlar. Bazıları da çocuk kanalları, belgesel kanalları, işte böyle spesifik kanallar yani. Ha, ulusal kanallar, spesifik kanallar, bir de haber kanalları diye ayırabilirsiniz. Haber kanallarının hepsi belli bir mecraya hizmet ediyorlar. O yüzden izlemek sarmıyor abi. Ara sıra genel kültür olsun diye izliyorum. Geç geç adamım geç. Ara sıra genel kültür olsun diye izliyorum. Bunlar da ne diyor acaba diye, hani ne anlatıyor bunlar da diye izliyorum ara sıra. Ama ondan ibaret yani, daha fazla değil. Ne dediklerinden fazlası, yani ne diyorlar diye merak ettiğimden izliyorum sadece. Onun dışında ulusal kanallar genelde reytingi oynuyorlar.
Reytingi oynuyorlar mecburen. O yüzden popüler neyse onu yayınlıyorlar. Mesela işte kadın programları, yemek programları, reality show'lar falan. Hani bunlar da ilgini çekmiyor çok fazla. Diziler var. Dizilerden işte belli başlı seyrettiklerim var. Ama genellikle YouTube seyrediyorum. Çünkü YouTube'a abi ne izlemek istiyorsam, merak ettiğim bir haber gündem konusum var. Yazıyorum konuyu. Haberleri izliyorum. Motosiklet seviyorum. Sabahtan akşama kadar motorcu videoları izliyorum. Karavan seviyorum. Karavanla alakalı videolar seyrediyorum. O yüzden YouTube diyorum ben. Bence YouTube. Televizyon artık demode bir şey. Sadece haber kanallarını izlemek için akşamları yarım saat takılıyorum dedim ya. Yani onun da alternatif var. Aslında YouTube'da bütün haberleri izleyebileceğim mecralar, kanallar var zaten ama hani o da eskiden gelme bir alışkanlık. Bir bülten izleyeyim yani, ne anlatıyorlar, ne oluyor, ne bitiyor. Bugün ne olmuş, bir bülten izleyeyim diye açıyorum onu. Alışkanlık böyle, hani sigara içenlerin dudak alışkanlığı var ya. Hani dumanını içine bile çekmiyor bazıları. Böyle püf yapıyorlar yani. Onun gibi dudak alışkanlığı bizimkisi. Akşamdan akşama. Akşam yemeğinde bir haber bülteni izlenecek mutlaka. O yüzden mutfakta sırf televizyon bulunduruyorum yani. Öyle gıcık bir huyum var. Ha, yakında o da kalkar mı? Kalkabilir, belli olmaz. Oraya da televizyon yerine internete bağlanabilen Android bir cihaz belki koyarsam. Bültenleri de YouTube'dan. En çok YouTube geçiyor bu konuda da, başka tabii video mecraları da var izleyebileceğiniz ama en çok adı belli YouTube var. O yüzden YouTube geçiyor. Adı belli. YouTube diyoruz. %80, %90 da YouTube'dur herhalde ya, bilmiyorum yani. Bence YouTube arkadaşlar. O yüzden bence YouTube. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda görmek istiyorum. Boş durmayın. Klavyeler çalışsın. Yorum yapın bakalım. Sizce YouTube mu, televizyon mu?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Bedava eğitim bulunca kaçırmayız. Bugün eğitim günü. Dedeman Akrabarut Otel'deyiz. Ortopedi eğitimimiz var. Oraya doğru yola çıktım şimdi. Gidiyorum. Bedava eğitimleri severiz. Bedava olan her şeyi severiz aslında. Hadi görüşürüz bakalım.